İsmim Metin Yüksek. Civan Metin. Ondan sonra biraz da işte sosyal medyada etkili olarak Civan Metin hashtag oluşturduk.
Çok güzel.
Oradan genelde bulunduğum ortamlarda da böyle bir abajur gibi durmayı da hiç sevmem. En önemli parçam.
Civan Metin, Civan Metin, buranın hakimiyeti bizde.
Hani boş çuval dik durmaz diye benim her zaman bir söylediğim laf var.
Yola çıktım.
Çok iyi. Zaten bu Civan Metin dedim ya lafımızın başında.
Anlamadıysa.
Ben bunu köyümüz adına kullanmak istiyorum.
Ee, Civan Metin önce nasıl fenomen oldu?
Da fenomen diye adlandırmayı çok sevmiyorum.
Hani böyle,
İnsanlarla samimiyetim çok iyidir ya. Ben zaten bu muhtarlıktaki en büyük heves ettiğim yer zaten burası. Maddi bir kaynağımın oluşmasını istesem zaten benim civanlıkta çok şükür Allah'ıma yeterince meblağda bir maaşım var.
hani niye muhtar adaylığı diye başlayalım.
Bir temelin altını doldurmazsan üstüne ne kadar kat çıkarsan çık, bir gün yerle bir olur. Ben bunu bu siyasi partiler muhabbetine de çok fazla girmek de istemiyorum.
Bu siyasetten bir teklif aldın mı?
Sadece millette bir ön yargı var. Bunun bana negatif yönleri de olabilir. Yani yaptım ama olmadı derim yani.
Evet.
Herhangi bir siyasi partiye bağlılığım yok. Neden? Ben şekersiz çay içmiyorum. Ondan duyduğumu savunuyorum. Önümü ilikleyip de kravatımı düzelteceğim kişiler değil yani. Yani atalarımızın eskiden beridir yani küçüğüne sevgi, büyüğüne saygı. Ben de tam tersi. Burası böyle loş ışık falan da biraz İmparator Nero'nun zindanına benzettim. Ben burayı bir tutsak gibi bir Battal Gazi gelip kurtarır diye bekliyoruz.